Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cin büyüsünü anlatacağım. Cin büyüsü size birini cin musallatı edip daha sonra bunun size zarar vermesini sağlayan bir işlemdir. Bu işlemi ortadan kaldırmak için bu yazdığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra telefon ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilirler. Burada göründüğü gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıp hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diyen tüm kardeşlerimizin bakımlarını yapıyoruz. Bekliyorum arkadaşlar sizi. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinizde yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde yapılmış olan evinizde bütün muskaların hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum diye yazın. Herkese gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi o bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. yirmi yirmi beş gün içinde sonucu alırız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.